حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam ve
Hocam sosyal medyada e, oy kullanmanın vacip olduğunu söyleyen hocalar var. Bunun hakkında görüşünüz nedir hocam?
Oy kullanmanın vacip olduğunu söyleyen hocalar var.
Hmm.
E bunlara göre oy kullanmak vacipse parlamentoya girmek farz-ı ayındır o zaman. Hani mesela fıkıhta şöyle bir kayda var. Vacibin kendisiyle yapılması gereken şeyler de önden vaciptir yani. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir insan oy kullanması vacipse bu vacibin yerine gelebilmesi için bir insanın parlamentoya girmesi lazım. Yani o zaman parlamentoya girmek de farz-ı ayındır. Subhanallah. Şimdi kardeşim normalde oy kullanmak nedir? Oy Arapçada rey demektir. Yani bir insanın kendi reyini kullanmasıdır. Yani kendi görüşünü ortaya koymasıdır. Yani tercihini yapmasıdır yani bu yönde. Bugün mevcut olmuş yani mevcut vakamızda parlamenter bir sistem var. Yani demokrasiyle yönetilen bir sistem var yani. Hüküm ve kanun Allah Azze ve Celle'den alınmıyor. Peygamberin sünnetinden alınmıyor. Yani zerre misal dahi olsa Allah Azze ve Celle'nin ve peygamberinin hükmü yok. Hatta bir mahalle muhtarının hükmü kadar bile Allah'ın hükmü yok yani. Tamamıyla Allah Azze ve Celle'yi devre dışı bırakmışlar. Allah'ın hüküm ve kanunlarını kastetmişler. Hüküm ve kanunları kendilerine görüyorlar. Ama bunu da halkı da tavlamak için, halka da peşkeş çekmek için hakimiyet kayıtsız şartsız sizindir ha, milletindir ha. Ama altına parantez, beş yılda bir. Yani beş yılda bir sadece gelip siz bir kağıt parçası atacaksınız. Her şey bize aittir diyorlar yani. Şimdi bir insanın böyle bir parlamenter sisteme oy atması. Ha ben oyu bir açıklayayım inşallah. Oy yani normalde isim olarak hafidir. Yani isim olarak kapalıdır. Bir insan belki yani sınıf başkanına da oy atabilir, <clears throat> mahalle muhtarına da oy atabilir. Ama bizim konuşmuş olduğumuz özellikle rey yeri, oy yeri demokrasiyi seçmek. Yani bir parti seçmek. Kendi kendine bir yönetici seçmek. Bu şirktir. Sebebine gelince çünkü Allah Azze ve Celle'nin hükmünü alıp başkasına vermektir bu. Oy yoluyla. Bundan dolayı bir insan örnek vereceğim. Yani oyu şöyle kısaca bir açıklayayım. Yani halk diliyle açıklayayım. Mesele daha iyi anlaşılsın. Şimdi bugün siz diyelim ki ne? Gaziantep'tesiniz. Gaziantep'te beş yılda bir misal seçimler oluyor. Tamam, demokrasiye oy atacaksınız. Yani bir parti seçeceksiniz. Diyelim C partiyi seçtiniz. Şimdi C parti diyor ki kardeşim hakimiyet kayıtsız şartsız Türkiye'de milletindir. Sen ne yapacaksın? Yani hakim senin olduğundan dolayı ama biz hani herkes girip millet şey olamaz. Yani meclise giremez. Ne yapın? Antep'ten bir milletvekili çıkartın. O sizi temsil etsin. Yani o sizi temsil etsin. Sen tutuyorsun, oy atıyorsun. Yani sen C partiye oy atıyorsun. O C partiyi sen kendi kendine vekil seçiyorsun.
Vekil. Vekil nedir? Buna yani vekil Arapça bir kavram normalde. Yani normalde biz diyoruz ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bizim vekilimizdir. Neden Allah bizim vekilimiz? Çünkü vekil aynen sana sormadan senin hakkında karar alan demektir. Vekil sana sormadan senin hakkında karar alır. Mesela Allah Azze ve Celle bizim vekilimiz. Allah Subhanahu Teala bize bir şeyi sormadan bize namazı farz kılıyor. Allah bize sormadan içkiyi haram kılıyor. Allah bize sormadan faizi haram kılıyor. Allah bize sormadan zinayı haram kılıyor. Allah bize sormadan bize oruç tutmayı bize farz kılıyor. Neden? O bizim vekilimiz. Bize sormasına gerek var mı? Yok. Bize sormadan bizim hakkımıza karar alır. En basiti, bugün bir notere bile gittiğinizde vekalet veriyorsunuz. Yani bir ev hakkında, bir araba hakkında adama vekalet verdiğiniz zaman bu artık benim bu meselede benim vekilimdir. Yani bana sormadan bu evimi satabilir, arabamı satabilir. Çünkü niye ben bunu vekil tayin ettim? Şimdi Türkiye'de, misal özellikle parlamenter sistemde bir kişi oy attığı zaman diyor ki ben C H P Partisi'nin kendi yerime vekil seçtim. O gitsin meclise girecek, o mecliste bana sormadan bizim hakkımıza karar alabilir. Şimdi mecliste ne türlü karar alınıyor buna bakacağız. Bir, mecliste Allah'ın haramları helal, helalleri haram yapılıyor. Allah diyor zina haram, bunlar diyor Allah ne desin ya, Allah ne dedi önemli değil. Allah gitsin gökten yağmur yağdırsın. Allah yerden nebabat çıkarsın. Allah doğa işlerine karışsın. Bizim devletimize, bizim yani şu an Ayşelere, Fatmalara Allah karıştırmayız biz. Çünkü niye biz laik devletiz? Eşittir dinsiz devletiz diyorlar. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle'yi karıştırmıyorlar ve kendileri gidiyorlar Allah içki haram, zina haram, faiz haram diyorlar. Allah'ın ne dediği önemli değil. Orada altı yüz sene milletvekilidir. Onlar el kaldırırlar. İçki helal mi haram mı? Şimdi helal haram manası nedir İslam'da? Helal serbest, haram yasak. Bu kadar. Allah Azze ve Celle diyor ki içkiyi ben yasak kıldım diyor. Milletvekilleri ne diyor? Hayır, biz el kaldırıyoruz, içki serbesttir. Kanun yapıyorlar bunu. Allah Azze ve Celle zinayı haram kıldır. Allah Azze ve Celle zina haram kıldım diyor. Ne diyorlar bunlar? Bunlar diyor ki hayır, altı yüz sene milletvekili ne demişse odur. Şimdi bunlar uzaydan gelip buraya gelmediler. Kim geçirdi bunları başa? Siz oy attınız. Sizin attığınız oylarla buraya geldiler. İslam'da bir kaide vardır. Vekil aslı gibidir. Vekil aslı gibidir. Bundan dolayı o milletvekilinin orada ne pislik yaptığını, ne cürüm yaptığını hepsinin ortasınız. Yani hem o ve sen farkınız yok Allah katında. Bundan dolayı senin atmış olduğun oyla bu şirk küfürler işlendi ve sen de Allah Azze ve Celle'nin hakimiyet sıfatını. Allah Azze ve Celle diyor ki inil hükmü ille lillah diyor. Dikkat edin, hükmetmek sadece Allah'ın hakkıdır diyor. Allah Azze ve Celle'nin hükmünde bir ortağı da yoktur. Sen ne yaptın? Allah Azze ve Celle hükmünde ortak koştun. Yani Allah Azze ve Celle'nin hükmüne emirlerini, ha biliyorum belki cehaletinden dolayı yaptı, belki iyi niyetinden dolayı yaptı.
Arkadaşlar İslam'ın şöyle bir kaydı var. Allah güzel bir amel, yani şunu söyleyeyim normalde niyet, hani inne amele bir niyet hadisi normalde bunlar masiyette değil, taatlerdedir. Hani ben diyorum ki gece keşke gece kalkıp namaz kılsam. Yani kılmasan da niyetine ecir alırım. Keşke param olsa şu Müslümana infak etsem. Yapmasan da ecir alırsın. Niyet. Çünkü burada ne? Amele tabidir. Bir de fıkıhtaki tabi olmuş olduğu şu da budur. Mesela düşünün inne amele bir niyet. Mesela siz Kabe'nin etrafında bir kolyenizi düşürdünüz. O sırada mesela kolyenizi arıyorsunuz ama aynı anda Kabe'ye de dönüyorsunuz yani. dört beş tavaf yaptınız. Sen şunu diyemezsin. Ama senin niyetin kastın ne burada? Kolyeyi aramak. Ama aynı anda Kabe'ye döndün. Bari ya kolyeyi aradım sonra beş altı turda Kabe'ye döndüm. Tavaf ettim. Bari onun da niyetin olsun. Hayır. Çünkü senin niyetin Kabe'yi tavaf etmek değil. Senin niyetin kolyeyi aramak. Onun için bu yapılan amel geçersizdir. Anlatabiliyor muyum? Sen yan ameliyat olacaksın, sabahtan akşama kadar yemek yememen lazım. Yani niyetin bu. E bari oruç tutayım. Hayır, olmaz. Onun için bunlar burada geçerlidir. Şirk olan, haram olan, küfür olan bir amelde niyet geçersizdir. Eğer ki Allah bir amele şirk mi dedi, küfür mü dedi, haram mı dedi, sen bunu kesinlikle o güzel bir niyetinle onu meşru kılamazsın. Şimdi burada içki var. Ya ben bunu içeceğim ama ben su niyetinden içeceğim. Niyetim su içmek, susazdım. Bu sana helal olur mu? Olmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, evlenin çoğalın, ben sizin yani çokluğunuzla övüneceğim diyor. Şimdi ben evlenemiyorum. Yani mesela durumum yok. İki tane kadın, yani iki tane kız ayarlasam, flört yapsam, bunlarla zina yapsam, amacım, niyetim ümmeti çoğaltmak. Yani zina yapsam, onlar bana helal olur mu? Diyeceksin ya hoca olur mu ya? Peki oy nasıl oluyor kardeşim? Bunlar olmazsa oy da olmaz. Çünkü niye? Oyun illeti şirktir. Anlatabiliyor muyum? Yani biz bu amelin altına sığınarak da, iyi niyet altına sığınarak da böyle amelleri de insanlara meşru göstermeyin. Sakalınızdan utanın. Kocaman kocaman sakallı adamlar, bu kadar sakallı adamlar oy atmaya vacip diyorlar. Subhanallah. Bir de gidin sitelerine altına guraba yazmışlar. Garipler. Ne garipsiniz de arkanızda Suud var, Türkiye var. Ya biz kimiz o zaman? Siz garipseniz arkanızda devletler var, koca devletler var, garip misiniz? Biz kimiz o zaman? Subhanallah. Bari şu isminizi kaldırın, hiç yakışmıyor yani size. Her, o, hani bizim bir atasözümüz var burada. Hani Allah'tan korkun, bari kuldan utanın. Şu sakallarınızdan utanın, böyle fetvalar vermeyin, Allah'tan korkun. Oy meselesi bu şey kardeşim. Yani oy atmak şirktir. Buna hafi diyen, yani bazıları var hani bu da asrın cehmi, asrın papazları böyle bir şeye tevessül ediyorlar. Sırf müşrikleri aslında kurtarmak için böyle şeylere tevessül ediyorlar. Vay efendim işte oy atmak hafiymiş de, bilmem neymiş de. Yani subhanallah bugün kelime-i tevhidi anlayan, tağutun ne olduğunu anlayan bir insan hiç kalkar oy atar mı? Kalkıyorsunuz sırf amacınız toplumları aman tekfir etmeyelim, toplumları aman kurtaralım diye siz sizi cehenneme atıyorsunuz ki zaten merak etmeyin hep beraber cehenneme gireceksiniz. Tamam, bu fetvayı verenlere söylüyorum. Yani oy atmanın illeti çok farklıdır. Biz vakamızda bu işi de biliyoruz Allah'ın olsun. Bugün her tarafta davetçiler, her tarafta tevhid davetçiler bu işin şirk olduğunu söylemiştir ve hüccet de kaim olmuştur yani. Kimse de bu vakada yaşayan bir insan da bunun cahili olamaz yani.
Anlatabiliyor muyum? Onun için yani insanları kurtarmak için kesinlikle böyle şeylere, yani bu fetvalara kanmayın. Tamam, bunlar aslında tağutların ekmeklerine yağ çalan, hani bizim orada bir söz var. Tağutun diyor ekmeğini yiyen kılıcını sallar. Bunlar tağutların kılıçlarını sallıyor sadece kardeşler.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Allah elinize bereket versin.